Do you feel the vibes?
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugün sizlerle birlikte e, Zula'da kırk adet deste açacağız. Şu şekilde altın deste açacağız. Gördüğünüz gibi kırk adet altın destemiz var. E, bugün yanımda Samet var. Hoş geldin Samet. E, bugün Samet'in çarındayız beyler. E, önce hangi sunucuda açalım Samet? elli üçte mi açalım? Tamam, elli üçe geçelim hemen. Beyler bugün dediğim gibi kırk adet deste açıyoruz. Şu anda çantasında pek fazla bir deste yok diyecektim. Adamın üç tane efsanesi var ya. Gördüğünüz gibi pek fazla deste yok. Bakalım neler çıkartabileceğiz. Ee, hemen ilk destemizi sunucu elli üçte açtık bakalım. Bir tane nadir. Dragunova skin çıktı. Bu çok lazımdı. Gerçekten beyler. Şuna evet dedik bakalım. Bir tane nadir çıktı. O Glock on sekize şey çıktı. Ee, des şey çıktı, yapıştırma çıktı. Beyler şöyle bir başka bir sunucuya geçelim. on iki. Girsen abi, niye girmiyorsun? Gir. Sunucu yirmi sekize açalım bir tane. Sunucu yirmi sekize geçtim. iki seyrek. E K G üçe Bambino, U T S'ye de kamuflaj desen çıktı. Bir tane efsane çıktı en başta. P doksana tehlike desen çıktı Samet. A W P'de kırmızı alev çıktı. Beyler ilk efsanemizi çıkarttık. Ee, sunucu yirmi sekiz bize uğurlu geldi. üç, üç tane nadir. Ee, ama pek bir şey çıkmadı. G otuz altıya altın işlemi. Beyler elli üçteki son destemizi de açtık. M dört yüz altmış sekize analog refleks çıktı. Olsun, bu da iyidir. E, Mehmetçi'ye refleks çıktı. Hayır diyelim şöyle. E, sunucu yirmi dokuzda açalım bu sefer. Gümüşhane. Ben de Gümüşhaneliyim bu arada. E, şu şekilde. dört, bir tane efsane, iki nadir. U T S on beşe Sultan Mor Lazer. Deagle'a da Meksika desen çıktı. Beyler ikinci efsanemizi de çıkarttık. yirmi dokuz. Sunucu yirmi dokuzda ikinci efsanemizi çıkarttık. Glock on sekize desen çıktı. Ee, bir tane daha açıyoruz. Bir efsane daha. A K kırk yedi Cobra, M dört yüz altmış sekize Morale. Bunlar çıktı. Ee, şöyle beyler. Nadir nadir. Mekona Stringer çıktı. Aynen. Ee, o son otuz tane destemiz kaldı. Bunları da sunucu elli beşte açalım. Sunucu elli beş. Fatih için açalım bunları da.
Sen e, bundan sonra bir tane daha efsane çıktı bu arada beyler. O Galila Vendetta çıktı. M dörde de <laughs> M dörde de tilki şeyi çıktı, yapıştırması. Bir tane daha açalım beyler. Her girdiğimiz sunucudan efsane çıkıyor ya. M dört kamuflaj desen çıktı. Scara'da Neptune Expert çıktı. Pek önemli değil. Ee, şöyle bir tane seyrek çıktı. Aynen öyle. Bir tane daha açalım bu sunucuda son kez. Bu sunucuda pek bir şey çıkmadı bize. İnşallah bakalım. Sunucu elli beşten de çıktık. Şu anda hangi sunucuya geçelim? Ee, sunucu kırk altı, tamam hemen. Sunucu kırk altıda çantamıza giriyoruz. Şöyle bir şeyler yapıyoruz. Totem motem motem bir şey yaptık. Ve iki tane nadir çıktı. Ee, hiçbir şey çıkmadı, güzel. Bir tane daha açalım hızlıca. O Chris Vector ve H K G üçe lazer, tamamdır. Ee, şöyle bir çıkalım. Odaya girelim mesela. Hepsi de şifreli ha. Mesela şu odaya girdik. Buradan çantamıza giriyoruz. Şöyle göre möre bir şeyler diyoruz. Totem yapıyoruz. Açıyoruz. Bir tane efsane çıktı. Hadi be. F N Fala şey çıktı. Ön eklenti. Ee, Sultan. Aynen odaya girdim şu anda. Yani şu, bu desteden hiçbir şey çıkmadı. Başka bir odaya girelim hemen. Burada şifreli odalar çok. Sunucu altmış bire gireceğim beyler. Sunucu altmış bir. Çanta. Totem yapalım biraz yine. Deminki totemimiz işe yaradı galiba. Çanta diyoruz. Bakalım. Hop. üç tane seyrek çıktı be. Bundan da bir şey çıkmadı beyler. Efsane çıkartmaya çalışıyoruz ama. iki nadir. iki nadirden yine bir şey çıkmadı. Hemen açalım. üç tane o Deagle'a şey çıktı, Samba. Güzel. Evet, sunucu otuz bire geçelim. Sunucu otuz birde bir tane oda açalım bakalım. Sunucu otuz bir, odada yüz otuz bir, çok güzel. Çanta destelerden üç tane efsane çıkacak diyecektim. dört tane yaygın çıktı ya. otuz bir güzel gelmedi bize. Bu ne beyler ya, otuz birde deste açmayın. Rezillik. Başka bir odaya girelim. Koruma modu. Bakalım koruma modu uğurlu mu? Tamam, bir tane orada açalım. otuz birde hep yaygın çıkıyor ya. otuz bir yüz iki şu şekilde. otuz bir uğurlu gelmedi beyler. Bak yine yaygın. Bir tane nadir var. <laughs> Mekona ikinci susturucu. otuz bir hiç güzel olmamış beyler. Sunucu on ikide.
Aynen, son on beş tane deste kaldı beyler. M dört A bire Pocket bu. Çok lazımdı bu. Şu şekilde bir odaya girdik beyler. Son on dört deste. Bunları seri seri açalım. Ee, pek de bir şey çıkmadı ama güzel efsanelerimiz var. Artık güzel güzel oynar Samet'te. A W P'ye desen çıkarttık galiba. Çıkarttık mı? Hatırlayamıyorum. Samet için A W P önemliydi. Jolt on dokuz on bire analog refleks çıktı. Mükemmel. Son on bir desen beyler. Bunları da sunucu kaçta açalım? Şöyle rastgele bastım bir tane. Sunucu kırk altı. Burada açmış mıydık? Açmıştık galiba demin. Ee, yaygın üç tane seyrek. M dörde noob şey çıktı. Ee, anahtarlık. iki tane nadir, üç seyrek. A W P yeşil kutu çıktı. Ç T K üst eklenti çıktı. Bu <laughs> aynen. Bir efsane çıksa mükemmel olacak da efsane çıkmıyor daha. En başta çıktı. üç tane nadir. on ikide de açtım. Pek bir şey çıkmadı ama yine açayım. Deagle'a bu arada desen çıktı. on altıya gelelim. Bursa. iki üç nadir. A W P'ye şey çıktı. Osmanlı aksesuarı. Bir tane seyrek. Gerisi yaygın beyler. altı tane, son altı tane kaldı. Bunları da sunucu kaçta açalım? Klan sunucularında açalım bunları da. Hiç klan sunucusunda açmadık. üç tane nadir. Efsane çıkmıyor beyler. Bakın beyler, şu anda size iki tane efsane çıkartacağım. Bu taktik çok önemli. Ee, Klan beşe giriyoruz beyler. Çanta, desteğe giriyoruz. Biraz tıklıyoruz şu şekilde. Tıklıyoruz, tıklıyoruz. Sonra değiştiriyoruz bunları ve şu an iki tane efsane garanti. Bir tane efsane çıktı be. G otuz altıya Sultan Susturucu. Bakın beyler, şu anda size bir tane daha efsane çıkartma taktiği gösteriyorum. Sunucu otuz bire giriyorsunuz. Çanta. Buradan deste meste seçmeden direkt seçiyorsunuz ve efsane çıkıyor beyler. Çıkmadı bu sefer. Neyse. Dragunova yine üst ekran çıktı ya. Aynı şeyler çıkıyor sürekli. Sunucu otuz birde hiçbir şey çıkmıyor. Deagle'a e, son kaç tane? Son iki tane. Bunları da hangi sunucuda açalım? Klan ikiye girelim. Tamam, sonuncusunda Klan beşte açarız.
Evet beyler, son bir deste bundan üç tane efsane çıkartmaya çalışacağız. Bakalım üç tane efsane çıkıyor mu? Tabii ki çıkmayacak. Şu şekilde açıyoruz. iki nadir çıktı. Bir şey çıkmadı. Beyler gördüğünüz gibi aynen bitti. Şimdi bir silahlara bakalım neler çıkmış. Ee, gördüğünüz gibi M üçte bir şey yok pek fazla. Ee, şunları takalım. Full oldu lan neredeyse. Hiçbir şey yok dedik de. Ee, skutumuz bu şekilde. Daha doğrusu Samet'in skutu. Ee, Samet'in hesabı beyler, benim değil. Gördüğünüz gibi klandan Samet'in hesabı. Videonun başında da söylemiştim. İki tane susturucumuz var. Mükemmel. Çıkartmalardan da bunu koyduk. Ee, A W P, A W P iki tane desen var. Birisi sarı kamuflaj, birisi yeşil kutu. Sarı kamuflaj da güzelmiş ama. Ee, eyvallah, sağ ol çarı verdiğin için Samet bu arada. Beyler gördüğünüz gibi full. E, F N F L full Samet. G otuz altıya da efsane çıkmıştı. Çıkartmamız yok. G otuz altı da güzel oldu ha. G otuz altının güzel duruyor ama. Güzel şeyler çıkmış. Jolt'ta Vendetta mükemmel. Bu arada bunun videosu gelebilir beyler. Tabi isterseniz. Bunun, bununla bir video çekebiliriz. Tabi Samet izin verirse. Samet izin veriyor musun? Jolt'unla video çekeceğim. Yok, videodayım. Şu an silahları özelleştiriyordum. Neyse beyler. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize iyi oyunlar. Oyunsuz kalmayın. Hoşça kalın ve bay bay. Samet bir şey diyor musun? Bay bay.